Kalmıyor. Yok gerçi bozulmamış sanki. Çok bozulmamış. Öp beni, gidelim. Şimdi odaya gidelim. Jacuzziye girelim. Sonra yemeğe gidelim.
Sonra da eğlence partisi bizim.
Eğlence başlasın. Arkadaşlar direkt salıncak gördü, koştu. Ben de bineceğim senden sonra.
Yaşasın. Ya beni neden sallamıyorsunuz ya? Sallayın. Daha çok hızlanacağım.
Arkadaşlar birazcık size odayı göstereceğim. Odaya gelmişken burası salonumuz. Burada böyle oturuyoruz, keyif yapıyoruz, uzanıyoruz falan. Telefonumu, eşyalarımı şuraya bir koyayım. Sonra size yatak odasını, banyoyu falan göstereyim. Aşırı güzel. Burada kocaman bir aynamız var böyle. Oda vlogunda aslında göstermişim ama burada da göstermek istedim.
Anne.
Öykünün kanalında göstermiştim. Orası birazcık şimdilik dağınık. Orayı da sonra söz göstereceğim. Burası böyle salon, kocaman bir salon. Şurada bir mutfak var. Şurada bir böyle sırf aynaya bakmamız için bir alan var. İçeride yatak odası, banyo, jacuzzi falan filan var. Onların hepsini göstereceğim zaten. Şimdi biz hazırlanacağız değil mi Öykü? Jacuzziye girip geliyoruz Öykü'yle. Ve hazırım. Jacuzziye girdik Öykü'yle. Güzel bir keyif yaptık. Öykü direkt koşa koşa gitti. Çünkü bilmediğimiz bir şey öğrendik arkadaşlar. Burada çocuklar için çok güzel eğlence alanı varmış. Oraya gittiler Selma ile. Ben de şimdi hazırlandım. Havuza gireceğim aslında ama şeye gitmek istiyorum. Aqua'ya gitmek istiyorum. Hiç Aqua'ya gitmedik. Aqua'dan sonra da deniz arabası ya da jet ski varsa ona binmek istiyorum. Nasıl almışım? Kombinim. Şunu aşırı beğendim. Çok güzel parlıyor. Ben bunu geldiğinden beri niye giymiyorum bilmiyorum. Şimdi gidiyoruz. Saçlarım da çok güzel oldu ve bozulmadı. Son gün bu otelden çıkmadan önce saçlarımı Öykü'nün saç renginde yaptıracağım. Öykü'nünkilerini bu renk yaptıracağım. Hangisi daha çok yakıştı bilmiyorum. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar hep birlikte. Az kalsın parfüm sıkmadan çıkıyordum arkadaşlar. Havuza gidiyoruz ama yine de güzel koku önemlidir. Ben koku hastasıyım gerçekten. Güzel kokmam lazım. Buraları da hep dağıttım. Hep dağıttım. O makyaj aynam çok güzel. Bir sürü süslendi bu arada. Şimdi artık gidiyoruz. Saçlarım da bozulmuyor. O yüzden rahatım. Ve yanıma ne aldım? Eğer jet ski'ye binersek bununla çekim yapacağım GoPro'mla. Aqua'da kayarsak yine bununla ama Aqua'da jet ski istiyorum. İlk önce Aqua'ya bakacağız, sonra jet ski'ye gideceğiz. Arkadaşlar Aqua çalışıyor ve kocaman, çok korkunç görünüyor ya. Ve havuz da çok güzel. Havuza da girelim bence. Baksanıza bayağı kalabalık. Önce bugün doyamıyorum ben. Ne yapacağımı şaşırdım. O kadar büyük ki otel, o kadar çok aktivite var ki. Aqua'dan kaymadık. Önce Aqua'ya gidelim. Orada bir süre eğlenelim. Artık size bay bay, GoPro ile çekeceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar küçük takipçim yanımda. Birlikte kayacağız çünkü ben korkuyorum. Buna bineceğiz, izleyin. Hazır mısın? 1, 2, 3. Çok güzeldi. Çok Kötüydü. Hayır. Gidiyorum. Ya bir daha çok kötü. Ya! Çok hızlı, gerçekten çok hızlı. Yapmak istemiyorum. Ya çok kötü. Çok kötüydü. Arkadaşlar çok kötüydü. Ben çok hızlı kaydım. Sen yavaş kaydın. Akşam yine görüşürüz, tamam mı? Hadi görüşürüz. Arkadaşlar havuza geldik. Şimdi Mehmet atlayacak.
Arkadaşlar hazır mısınız? Atlıyoruz. 3. Aa, gözünü tut. 1.
Bir şey soracağım. Tatil aşırı güzel geçti ama Öykü yanımıza gelmiyor. Burası büyük havuz. Biz büyük havuzda yüzüyoruz. Ne güzel biliyor musunuz? Sizi böyle hop içeri sokabiliyor. Nefesimizi tutunca yukarıda kalabiliyoruz. Nefesimizin hepsini verince batıyoruz. Göstereceğim. Gerçek biliyor musun? Nefes verdiğim anda battım. Nefesinizi tutun, tamam mı? Böyle.
Gözünü açabiliyor musun havuzun içinde?
Hayır.
Bir denesene.
Gözlüğüm
Migros Hemen'den ilk siparişine özel 200 TL indirim. Atıştırmalıktan içeceğe, taptaze meyve ve sebzelerden.
olsa açardım.
Bir dene.
Açtım. Öykünün gözlüğünü buldum, olacak mı bilmiyorum. Olursa var ya çok güzel yüzeceğiz. Bir dakika tut bunu. Ben bunu tutup yüzerim ama bir dakika. 1, 2, hadi. Aa yapışıyor. Öyküşüm. Arkadaşlar Öykünün yanına geldik. Öykü. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Kamera getirdim seni çekmek için.
Gel gel.
Arkadaşım mı? <laughs> Hadi bir süre yüzün. Burası çocuk havuzu. Bakın ben oturuyorum şu an, burama geliyor. Öykü de ayakta bakın. Burnuna su kaçtı, gel. Gel.
Ben yaptım. Gerçekten olmadı. Ben yaptım.
Al hadi kendini çek. <laughs> Kendini çek hadi. Al kameraya git. Bozulmuş mudur?
Bozulmadı.
Hadi o zaman kamerayı al git. İstediğin gibi arkadaşlarına çek.
Tamam arkadaşlar, şimdi yüzüyoruz. Şimdi havuzdan çıktık. Şimdi denize gidiyoruz.
Arkadaşlar biz nereye geldik Öykü'yle?
Ben anne kalıyorum.
Al bakalım.
Denize geldik. Gösterme bak.
Sonunda denize girdik. Aşırı dalgalı. Daha doğrusu ben girerim de Öykü'yü girerken korktum. Mehmet içeride, Mehmet de burada.
Ve akşam yemeğine hazırız. Akşam kombinim çok güzel oldu. Normalde bu elbise böyle giyilmiyordu ama ben böyle bir şey yaptım. Bilmiyorum beğenecek misiniz? Bir boydan bakın bana. Topuklu ayakkabı giydim. Her an çıkarıp spor ayakkabılarımı geri dönebilirim. Ben çok topuklu ayakkabı giymiyorum zaten biliyorsunuz ama ya akşam yemeğe giderken topuklu ayakkabı giyilir ya. Çok da yakıştı ama bilmiyorum gerçekten rahat yürüyebilir miyim? Böyle bir şeyler giydim. Ayakkabılar aşırı cici oldu baksanıza. Fazla tatlılar, minnoş minnoş oldu. Saçlarımın rengiyle tüm buraya getirdiğim kıyafetlerim uydu. Yani pembe elbisem var ve saçım pembe. Son olarak parfüm sıkacağım. Çıkacağız ama topuklu ayakkabı konusunda kararsızım. Şimdi Öykü beni beklemeden annemlerin odasına çıktı. Hemen zaten yan yana odalarımız, onların yanına gidiyoruz. Bakalım hazırlar mı? Hep birlikte yemeğe gideceğiz. Gelin bakalım siz de. Arkadaşlar geldik şimdi annemlerin kaldığı odaya. Bak görün tepkiyi. Direkt ne alaka topuklu ayakkabı diyecekler.
Çağır babası bunu gıdıklasın gel.
Ben geldim. Öykü.
Gel. Giyinmiyor bu.
Öykü ne yapıyorsun?
Ha, giyinmiyor, giyinmiyor.
Sarma. Hani giyinmiyordu. Nasıl olmuşum? Anne nasıl olmuşum? Topuklu ayakkabı ne alaka değil mi?
Hadi oyunu kaçırmayalım.
Baba.
Anne dur.
Bak dedim ki babam kesin ne alaka diye soracak. Ne alaka demedi, böyle böyle bakıyor arkadaşlar.
Yani partiye gidiyor gibi.
Saçlarını arkaya çek.
Tamam çok güzel olmuşsun diyor. Bu kız ben süslenince aşırı beğeniyor gerçekten. Hemen fark ediyor yani. Sen daha güzel olmuşsun bir kere. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Hadi gidelim. Siz ne yapıyorsunuz şu an? Şu an amaç ne? Öykü her şekilde eğlencenin bir yolunu buluyor arkadaşlar. Artık Öykü'yü tanıdınız gerçekten. Çok tatlı. Yani en tatlı çocuğu bence. Arkadaşlar yemeğe geldik şimdi. Burayı da size göstereceğim. Aşırı güzel. Beni bırakıp gitmiş annem gel. Beni bekler misiniz arkadaşlar lütfen? Arkadaşlar bu ne aşırı güzel ve çok kalabalık. Arkadaşlar odaya geldim. Bir sürü şey yaptık aslında ama her anı çekmedim. Burada başka ne videolar çekeyim yorumlara yazın. Ben artık şu yatağa böyle üstümü çıkartmadan hop diye atlayıp uyumak istiyorum. Çünkü çok yoruldum. Aşırı güzeldi bence. Tatilin birinci günü çok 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 eğlenceli geçti. Tatilde başka neler yapayım? İkinci, üçüncü, dördüncü günün neler yapalım yorumlara yazın. Eğer bu video 50.000 like gelirse tatilin ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci gününü hepsini çekeceğim. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Canım çıktı gerçekten, tatil yorucuymuş. Bu arada videodan çıkar çıkmaz like atın ki videonun devamı gelsin. Bu arada elbisenin boyunu yanlış bağlamışım. Tüm gün rezil oldum. Doğrusu böyleymiş. Daha tatlı, daha şirin oldu. Hadi siz videoya like atmaya görüşürüz.